Merhaba arkadaşlar. Çemberde açı test 6'sıyla devam edelim. Evet, ilk sorumuz şöyle, çember katlama ile alakalı olan bir soru. Şekil 1'de O merkezli AB çaplı yarım daire biçimindeki bir karton EL ve FK boyunca katlandığında A ve B noktaları dairenin üzerindeki dairenin merkezi O noktasında çakışmaktadır. Şekil 2'deki ELN açısı 108 derece ve alfa kaç derecedir diye sormuş. Şimdi ilk şekilde ikinci şekli düşünerek hareket edelim. Bu buraya katlandı. Katlandığında şunlar birbirine eşit olacak ki A noktası O'nun üzerine gelebilsin. Aynı şekilde buradaki parça da buna eşit olacak ki burada bir araya gelebilsin arkadaşlar. Buradan neyi görmemiz gerekir? Buradaki parça, bakın buradaki parça şöyle tabii ki, yani ben buraya A, buraya A demiş olursam buraya 2A diyeceğim. Şuradaki açı 60 derece, buradaki açı 30 derece olmalı. Yani ikinci şekilde birinci şekilde aynı anda düşünerek hareket etmem lazım. Şöyle çizersem ve aynı şekilde bu tarafa da şu çizgiyi çizdiğimde yine aynı üçgenin oluştuğunu göreceğim. Buradan bu şekilde görmüş oluyorum. Şu aradaki açıya 60 derecelik bir açı, şu aradaki açı 30 derece. Buraya da o zaman 78 derecelik bir açı kalacak arkadaşlar. Burası 78 derece. Şuradaki açı 60 derece, o zaman buradaki açı 30 derece. Devam ettirirsek alttaki şekilden tekrar devam ettirirsem şurayı çizdiğimde bu da bir yarıçapa eşit. Şu yarıçap, bu yarıçap, bu da yarıçap arkadaşlar. Bu durumda ne olacak? Burası 78 derecesi, burası 78 derece, 75, 75, 150, 156, 160 olsa 24 derecelik bir açı kalıyor. 60, 60, 120, 24 daha 144. Geriye 36 derecelik bir açı kalacak. Tepe açısı 36 ise taban açıları 72, 72 olacaktır. 72 artı 30'dan da 102 derece olarak bulunur arkadaşlar buradaki açı değeri. Cevabımız C şıkkı olur. Geçtik sonraki soruya. İkinci sorumuz ne diyor bakalım. Çemberin merkezi O noktası ABC üçgenin dış bölgesinde olduğuna göre hangisi yanlıştır diye sormuş. Arkadaşlar böyle bir baktığımızda A açısı, şuradaki A açısı bir kere şunu düşündüğümüzde bakın şurası çap olarak düşünürseniz 180 derece, şuranın tamamı da 2A olacak. O zaman A 2A dediğimiz yer 180'den daha büyük. O zaman A dediğimiz yer bir kere 90'dan kesin büyüktür. Bunu tespit edebiliriz. Sonra şunu görmemiz lazım. Burası B ise gördüğü yay 2B. 2B ise buradaki açımız B kadar olacak. B ile alfanın toplamı C'ye eşit arkadaşlar. B artı şurası alfa mı A mı acaba? Alfa. B artı alfa eşittir C'ye. Sonra başka bir şey var mı acaba? Bakalım.
Bakalım başka bir şey var mı? Sanki yok gibi duruyor. Buradan da şunu öbür tarafa atsak ya da şöyle düşünelim. A artı B artı C eşittir 180 derece. Elimizde olan verilerin hepsini yazarsak. C ise şuradaki değer 2C'dir. 2C eksi 2B bölü 2 de alfaya eşit. Bu da zaten buradaki değerini vermiş olacak. C eksi B alfadır diyor. Bakalım. Şunu bu tarafa atarsak C eksi B alfa mıdır? Evet, doğru. A B'den daha büyüktür diyor. A B'den daha büyüktür. Çünkü buradaki açı 90 dereceden büyük olduğuna göre B'den de kesinlikle büyüktür. Bu da doğru. B artı C 90'dan daha küçüktür diyor. B artı C 90'dan küçüktür. Evet. Bir üçgende iç açılar toplamı bakın 180 dereceydi. Biz A'nın 90'dan daha büyük olduğunu bulduğumuz için demek ki B artı C kesinlikle 90'dan daha küçük olacak. Bu da doğru. C B'den daha büyüktür diyor. C ile B arasında bir kıyaslama hemen yapmayalım. Bekleyelim. B ile C'nin toplamı A'dan daha büyüktür diyor. A'dan daha küçük olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Onun için bu yanlış oluyor. C B'den daha mı büyüktür? C B'den daha büyüktür. Çünkü şöyle düşündüğünüzde bu yayı düşündüğünüzde 2B ile 2C. 2C eksi 2B bölü 2 eşittir alfaya. Yani C eksi B eşittir alfa gibi bir açıya eşittir. C'nin B'den daha büyük olduğunu buradan söyleyebiliriz arkadaşlar. O da doğru. Cevabımız burada E şıkkı olur.
Üçüncü sorumuza devam edelim. Şimdi O noktası AB çaplı yarım çemberin merkezidir diyor. Birer karedir. KL yarım çembere L noktasında teğettir. Buna göre KTL açısı nedir diye soruyor. Arkadaşlar şimdi buradaki önemli noktalardan bir tanesi şu olacak. Şu O noktası çemberin merkezi ise buradan buraya giden de yarı çap olmak zorunda ve çemberin teğet noktası olduğu için dik olacak. Burası R'ye kadar, burası R'ye kadar. Kare olduğuna göre buralar da R'ye kadar oldu. Bu durumda 90 derecenin karşısındaki bu kenar 2R. O zaman buradaki kenar açı 30 derece olmalı ki buranın R olduğunu görebilelim. Buradan sonra şunu yapacağız. Buradaki açı 30 derece ise bu açımız 60 derece olacak. Burası 90 dereceydi. Şimdi 90, 60, 150. Buradaki açı 150 derece ve ikizkenar bir üçgen. O zaman buradaki açı 15 derece, buradaki açı 15 derece olmalı. Burada ister buradan gidin 90, 15, 75 derece. İsterseniz iki iç açının toplamı bir dış açı yapın. İkisi de aynı sonuca götürecektir bizi. Evet, bir sonraki sorumuz şu. Raşit öğretmen öğrencilerinden aşağıdaki koşullara uygun bir geometrik çizim yapmalarını istiyor.
Şimdi arkadaşlar Raşit öğretmenin isteğini yapmaya çalışalım. OA OB'ye dik olacak şekilde O merkezli AB yaylı çeyrek çember çiziniz demiş. Çeyrek çemberimizi şöyle oluşturmaya başlayalım. Şöyle çizdim. Şuradan itibaren de bir yay oluşturalım arkadaşlar. Şöyle bir çeyrek çember olsun. Burası O noktası, burası A, burası B olsun. Yarıçap olduğu için tabii bu iki uzunluklar birbirine eşit. EF OA'ya eşit olacak şekilde EF OA'ya EF'nin eşit olmasını bekliyoruz. Ne diyor? AB üzerinde bir E noktası, OB üzerinde bir F noktası işaretleyiniz diyor. Mesela şöyle desem. Burada bir E noktası, burada da bir F noktası alsam. Şimdi eşit uzunlukta olacağına göre şunu yapabilirim. Bakın şöyle aynı uzunlukta aşağı yukarı. Ona eşit olacak şekilde çizmiş olayım. Bunu çizdim. Sonra diyor ki F noktası işaretleyiniz. F noktasında burayı işaretlemiş olduk. AOE açısı 10 dereceymiş. AOE açısı yani şu aradaki açı arkadaşlar. Şu aradaki açı 10 dereceymiş. Ve bizden istenen yer FEB. FEB dediğimiz yerde şuradaki açı arkadaşlar. Şu aradaki küçük açı kaç derecedir diye soruyor bize. Şimdi bundan sonra sorunun çözümüne geçelim. Ne diyor? Burası yarıçap, burası yarıçap. Bakın şu buna eşit. Hatta bu da yarıçapa eşit olduğu için bunlar eşit olacak. Bu durumda 10 derece ise buraya kalır 80 derece. Tamamı 90 derece çünkü çeyrek demişti. 80. Bunlar ikisi birbirine eşit. Burası 80 derece. 80, 80, 160. Buradaki açıya 20 derece kalıyor. Şimdi bununla bunun eşitliğini kullanırsak, yani tepe açısı 80 derece olan ikizkenar üçgenin taban açıları kaç derece olur? 50-50 olması lazım. 50 buraya, 50 de buraya kalması gerekiyor. O zaman alfa açımıza 30 derecelik bir açı kalacaktır sevgili arkadaşlar.
Geçtik 5. soruya. 5. sorumuz ne diyor bakalım. İki çemberde verilenlere göre KBA açısı kaç derecedir diye sormuş. Buradan hemen nasıl bir şey işlem yapalım. Kirişler dörtgeni var sanki. Yani şöyle K'dan L'ye çizersem KLBC burada kirişler dörtgeni olacak. Kirişler dörtgeninde karşılıklı açılar birbirini 180'e tamamlar. Onun için burası 85 ise burası 95 derecedir. O zaman bu taraf 85 derece kalacak. 85 ise gördüğü şu yay 170 derece. Burası 170 ise buradaki açı 85 derecedir soldaki çember için. 30 artı alfa 85'e eşit. 85, 55 derece olacak alfa değerimiz arkadaşlar. Cevabımız burada E şıkkı çıkacaktır.
Altıncı sorumuzda devam edelim. İki tane ip parçası verilmiş. Bu iplerden böyle iki çember oluşturulmuş arkadaşlar. Buna göre alfa artı beta toplamı nedir diye soruyor bize. Şimdi 50 derecelik, pardon 50 santimlik ipin uzunluğu, ipi çevirdiğimizde tam çember oluşuyor. 30 santimi çevirdiğimizde ne oluşuyor? Buradaki gibi bir çember oluşuyor. Şimdi şöyle söyleyebilirsiniz hemen. 50 santime 360 derece geliyorsa 30 santime kaç derece gelir diye bakarsınız. Buradan x değerimiz arkadaşlar ne olacak? 30 çarpı 360 bölü 50 olarak gelmiş oluyor. Buradan 30 çarpı yani 300 bölü 50'den 6, şöyle sadeleştirirsem 216 gelecek. X değerimiz 216. Yani şuradaki yay 216 derece. Aynı şekilde şuradaki yay da 216 derece olacak. Şimdi burada görmemiz gereken önemli bir nokta var arkadaşlar. Neresidir? Şurası. Bu iki çemberin merkezini birleştirdik. Burasını birleştirdiğimizde burada bir eşkenar üçgen çıkmış oluyor. Aynı şekilde burada bir eşkenar üçgen çıkmış oluyor arkadaşlar. Çünkü yarıçap yarıçap aynı yarıçap. Ondan dolayı 60 60 yazabilirim. Buraya da 60 derece yazdım. Çok karışmasın diye fazla da yazmıyorum üstüne. 60 ise şuradaki yayın ölçüsü 60 derecedir. Alfa ise 2 alfadır. Beta ise 2 betadır. 60 ise buradaki yay 60 derecedir. Şimdi o zaman 120 artı 2 alfa artı 2 beta değerimiz 216 derece olacak. Çünkü buraya eşitti. Buradan bunu diğer tarafa atarsam 2 alfa artı 2 beta değerimiz 98, 96'ya eşit pardon. 96 alfa artı beta değerimiz 48'e eşit olur arkadaşlar. Burada cevabımız C şıkkı olacaktır. Geçtik sonraki soruya. 7. sorumuz galiba. Bakalım. Evet, 7. soru değişik gibi duruyor. Bakalım nasıl bir şey yapacağız. Yukarıda verilen O ve O üssü merkezli çeyrek çemberler birbirinin aynısıdır. O üssü noktası AB yayının üzerindedir. Buna göre alfa açısı kaç derecedir diye soruyor. Birincisi, yani bunlar ne demiş? Yayının üzerindedir. Sanki eş çemberler gibi duruyor ama bakalım eş demiş mi? O ve birbirinin aynısıdır. Evet, birbirinin aynısı. Önemli olan cümle, ben hızlı okurken orayı kaçırmışım. Birbirinin aynısı olması aslında bizim işimizi kolaylaştıran nokta. Yani şunlar yarıçap, bu yarıçap buradakiyle aynı, buradakiyle aynı. O zaman şurada eşkenar üçgenin olduğunu görüyorum ben. Onun için 60, 60, 60'ları yazmış oldum. Şimdi 90 artı 60 150. O zaman buraya kaldı 15. Buraya da 15 derecelik açı kalıyor. İki iç açının toplamı bir dış açı olacağı için açımız 75 derece olarak bulunur.
Şekilde verilen O1, O2, O3 merkezli yarım daire biçimindeki 3 tane özdeş iletkinin çapları ABC üçgeninin kenarları üzerindedir. İletkinin sıfır başlangıç dereceleri şekildeki gibi olup mavi iletkinin 70 derece göstergesiyle pembe iletkinin 100 derece göstergesinin bulunduğu noktada ve pembe iletkinin 40 derece, yeşil iletkinin 120 derece olduğu noktada göstergeleriyle K noktasında iletkiler ikişerli birbirine teğettir. Buna göre ACB yani şuradaki açı ABC'den çıkartıyorum bölü BAC, yani şu ikisini birbirinden çıkartıp buradakine oranlayacağım. Bakalım nasıl yapacağız. Şimdi arkadaşlar şuradaki çemberlerin merkezlerini doğrusal olarak birleştirelim biz. Şu şekilde birleştirdik. Bunları bir şekilde halletmiş olacağız. Şimdi burada neyi söylemiş? 0 dereceden başlamış. Şurası 70 derece bir kere. 70'e kadar geldiği için. Şurası dikkat ederseniz 40'tan devam ediyor. Şuraya 100. Şuradaki açı 80 derece o zaman. Çünkü buradan 100'den itibaren 180 derece var. Onun için 100 derece olarak görülmüş oluyor. Burası 40 derece. Buradan sıfırdan başlayıp 40 dereceye kadar gelmiş. Şurası 40 derece, 80, 40, 120. Buradaki açı 60 derece oldu. Eş çemberler, eş iletkiler olduğu için mecburen buradaki açılar 60'ar derece çıkacak zaten. Şuralar 60 derece çıktı. Şurası 120 ise buradaki açımız da 60 derece. 60, 40, 100 ise buraya 80 derece kalıyor. Buradan itibaren 80, 70, 150 buraya 30 derece kalıyor. 30, 80, 110 buraya da 70 derecelik bir açı kalıyor. Ne demiş? 80'den 70'i çıkart, 30'a oranla demiş. Buradan da 1 bölü 3 olarak bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Cevabımız A şıkkı oluyor. Evet sevgili arkadaşlar, bu testin de sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki testte tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.